Peki neden Bolu'ya gelmeyi seçtin?
Bir saniye, önce okuyacağım. Merhaba, adım Mariam, Gürcistanlıyım. Şu an Türkiye'de gazetecilik alanında yüksek lisans yapıyorum. Yüksek lisans tezim konumda tam iki ülkeyi birleştiriyor. Güzel. Türkiye ile Gürcistan arasındaki spor gazeteciliği. Spor gazetecilik. Seni tekrar yaparız. Tezim konumda tam iki ülkeyi birleştiriyor. Türkiye ile Gürcistan'da arasında. Gürcistan... Ya vallahi arkadaşlar yapamıyorum.
Rahat bilmem ne anladı mı bakmaz, anladı mı bel oldu. Evet.
Tekrar.
Tamam, devam et zaten.
Türkiye ile Gürcistan Türkiye ile
Arasındaki haberciliği yapacağım.
Merhaba, ben Mariam. Gürcistanlıyım. Şu an Türkiye'de gazetecilik alanında yüksek lisans yapıyorum. Tez konumda tam iki ülkeyi birleştiriyor. Türkiye ile Gürcistan arasındaki spor gazeteciliği.
Peki neden Bolu'ya gelmeyi seçtin?
Bir saniye,
İşi şaka bağlama. Ciddi konuş.
Evet. Ben sorumu sordum zaten. Benlik bir şey
Türkiye'ye gelmemde Türkiye Bursları programının çok büyük katkısı oldu. Doğru değil mi? Katkısı oldu. Bir saniye. Katkısı yok da etkisi.
Tamam, katkısı oldu da diyebilirsin.
Katkısı doğru.
O da doğru, o da doğru.
Tamam.
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kimse kimseyi dinler.
Ben telefonu bırak ya.
Bak, telefonsuz daha iyiydim değil mi?
Evet, ben ondan diyorum. Telefona bağlı kalmaya çalıştım.
Yapsın şey öyle. Ve bu bursun öğrencisiyim ve bu bursun her zaman minnettar olacağım. Doğru mu? Tamam, bir saniye.
Sen kırpma buralara, devam et, tamam mı?
Tamam. Ayrıca bir saniye güldürme beni.
Nasıl güldürmeyeyim, benim gülesim geliyor.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Ses kaydı alıyorum, baştan başa uğraşmayalım.
Ayrıca Gürcistan'daki hocam Sadık Uçak'a da çok teşekkür ederim. Onun tavsiyesiyle 12 üniversitede yazmıştım. Sonra Türkiye bursları benim için Bolu seçti ve buraya yerleştirdi beni. Ve iyi ki öyle olmuş. Burada okumaktan çok minnettarım. Burası çok seviyorum. Doğru mu dedim?
Tamam, güzel.
Bir saniye.
Ben mesela böyle daha iyi.
Evet, bırak.
Şu soruyu hatırlıyorum. Telefonu anlamı
Şey,
میدونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا من.
A few moments later.
Son olarak diye girerim ben. Yok
Ne alakası var lan? Ha? Ne alakası var?
kanka. Onların kültürel özelliği o.
Ama iyi bir şey lazım. Ay bu gerçekten çok.
O tam olarak bir şarap değil, anladın mı? Evet.
Ay bak.
Anlatacak işte.
Ay bu gerçekten çok soru. Bunu bana sormamanız lazımdı.
Güzel soru yani.
Öyle başlayacağım. Muhtemelen bunu önce de koyacağım size.
Ay ne diyor acaba? Çok büyük dedikodu var orada. Hiçbir şey anlamıyorum.
Ben ne soracağımı unuttum ama o kadar konuştuk ki.
Gürcü şarabı.
Peki son olarak Türk kahvesi mi Gürcü şarabı mı?
Ay bu gerçekten çok zor soru. Bunu bana sormamanız lazımdı. Bence ikisini de kendi yerinde düşünmek lazım. Çünkü Gürcistan'da Türk kahvesi sohbetin, Gürcü şarabı ise dostluğun sembolüdür. Doğru mu söyledim? Ay, bir saniye. Kahveyle günü başlatırız, şarapla günü bitiririz diyebilirim. Bir kapatma, kapatma. Bir saniye. Ama dürüst olayım, Gürcü şarabının yeri başka.
Biz de kafamızda güzel, nasıl güzel?
Kapatma, kapatma. Çünkü bizde şarap sadece bir içki değil, kültürün ve paylaşmanın bir parçasıdır. Çünkü
Çünkü.
Çünkü ne?
şarap sadece bir içki değil, kültürün ve paylaşmanın bir parçasıdır. Doğru mu söyledim?
Teşekkürler bize vaktini ayırdığın için. Seni tanıdığımız için. Çaça aynı içecek değil mi zaten?
Sadece aynı şey değil.
Çaça farklı mı?
Evet.
Ama ben onun hiç farkında değilim İrfancığım.
Ben çaça da aynı şey diye biliyorum. Tamam, çaçayı soralım.
Hayır.
Çaça ne? Ben de ilk defa duydum.
Evet, bizim meşhur çaça. Çaça değil ama çaça. Söyleyebilir misin? <laughs> Ç.
Biraz zor. Söyleyemem.
<laughs> Tamam. Evet, bir şey yani katıyoruz da ama tam olarak <laughs> hatırlamıyorum.
Bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum.
Teşekkür ederiz.
Babam arayayım mı?
Al.
<laughs> Rica ederiz.
Hadi ben kaçtım. İyi geceler.